Yayına hoş geldiniz dostlar. Transfer Saati YouTube kanalındasınız. iki Ekim Pazartesi iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Yayına başlamadan önce abone olmayan dostlar varsa aramızda sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak aramıza katılırlarsa mutlu olurum. bin aboneye ulaşma hedefimiz var. Bu hedefe ulaşma doğrultusunda katkılarınızı bekliyorum. Şimdi iddaada en fazla oynanan maçlar listesiyle başlıyorum yayına. İlk sırada Fiorentina Cagliari müsabakası var. En fazla yapılan bahis Fiorentina galibiyeti olmuş durumda. İkinci sırada Göztepe Adanaspor var. Bahsin yönü burada bir. Kayserispor Başakşehir müsabakasında Kayserispor galibiyeti kuponlara eklenmiş. Sassuolo Monza'da Sassuolo galibiyeti iddiacılar tarafından tercih edilmiş. Fulham Chelsea'de Chelsea galibiyeti kuponlarda işaretlenmiş. Torino Verona'da bahsin yönü bir. Malmö Brommapojkarna'da Malmö galibiyeti kuponlarda değerlendirilmiş. F C Steaua Cluj maçında bir bahsi kuponlara eklenmiş. Espanyol Ferrol'da bahsin yönü bir. Las Palmas Celta'da da iki buçuk üstü kuponlarda değerlendirilmiş. İddaada en fazla oynanan maçlar bu şekilde. Avrupa'da en fazla para yatırılan takım Torino. Torino galibiyetine, Torino'nun Verona karşısındaki galibiyetine on üç milyon euro yatırılmış durumda. Günün skor tahmini de Fiorentina Cagliari müsabakasından Fiorentina'nın müsabakayı iki sıfırlık skorla kazanmasını bekliyoruz.